Peki bu geçmişimi bırakamıyorum. Geçmiş işte şeyler sürekli zihnimde. Yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum hocam. Bunları da çok duymuyor musunuz?
Çok duyuyorum. Onlara da şunu söylüyorum. Bir, böyle programları izleyip ya da bir eğitim alıp iki satır bir şey yazmak değil mesele. Ya da iki olumlama okumak değil. Gerçekten sen kararlıysan ve şöyle diyorsan, ya evet ya, sadece Serpil Hocam değil başka birileri de belli ki bir şey anlatıyorlar ve oralarda bir yerlerde bunun olduğu bir alan var. Yani zihnin daha açık, daha sakin, daha dingin, daha huzurlu olduğu bir yer var, varmış. Yani ben kendi adıma çok şükür ne kadar açtığımı bilmiyorum ama beni rahatlatacak kadar açtığımı biliyorum. Çünkü bunu yapmamış olsam zaten orada sesimin tınısına yansır. Yani anlar insanlar o enerjiyi. Var o alan. Niye? Çünkü hep o alana ulaşmak için çalıştım ben yıllarca.
Bunca yıldır
Kendi üzerimde çalıştım, kitaplar okudum, bir şeyler yaptım kendimce neyse. Fakat nihai sonuçta varmış, varmış.
buldunuz. <laughs> Evet.
Huzur denilen huzur varmış. Ama o zihin katmanlarının altında kalmış. O yüzden arkadaşlara diyorum ki ne yapacağım hocam? Hemen direkt şunu söylüyorum. Geçmişinden hiç bahsetmemeye hazır mısın? Bana söz veriyor musun? Seanslar yaparken öyle derdim danışanıma. Bana söz vermeni istiyorum. Biz bir daha buluşana kadar geçmişinle ilgili hiçbir şeyden konuşmayacaksın. Ve biri sorarsa diyeceksin ki benim geçmişim yok. Ben buradayım işte, bitti.
O zaman herkese de buradan katkı olması amacıyla hocam hep şunu söyler arkadaşlar. Benim bir geçmişim yok. Bu cümle artık hem kendinize bunu kabullendirin hem de başkalarına anlatırken aklınıza gelsin. Benim bir geçmişim yok.
Evet.
Ben bir an varlığıyım.
Evet.
Değil mi? Bu iki cümle bile aslında hayatlarını kurtarmaz mı?
Çok iyi. Geçmişim yok. Bitti. Ben bunu her videomda zaten hemen hemen söylüyorum.
Evet.
İki, yine diyorum ki danışanıma, şikayeti de keseceksin. Hiçbir şeyle ilgili şikayet etmeyeceksin. Zihnin çalışma prensibini anla. Sen bana geçmişini anlatırken şuralarda pencereler açıyorsun. Yani holografik vizyon, değil mi? Böyle görüntüler açıyorsun. Gelecekle ilgili bir endişeni söylerken de holografik bir şeyler açıyorsun. Bunlar nereden çıkıyor? Zihninden çıkıyor. Ha dersen ki bana ama hocam benim aklıma hep kötü şeyler geliyor. Yıllarca işte mağdur oldum, şu hakkım yendi, şu oldu, bu oldu diyorsan ve sakin bir zihin istiyorsun. O zaman ben de sana derim ki git şu bilinçaltını bir silkele.
Çünkü bilinçaltında çok çöp varsa o balonları yakalarsın ve çabuk tetiklenir. Ama senin açık hesapların varsa, annenle, babanla, eşinle, sevgilinle hikayelerin varsa, geçmişinle ilgili hikayelerin varsa bunların hepsi açık hesaptır. Yani senin enerji sızdırdığını gösterir.
Hı hı.
Çatlaktır onlar. Kapa hepsini. Affedemediklerin var. Affet. Ben biliyorum artık niye hayatımda olduğunuzu de. Ondan sonra onları da çıkart at hayatından. Yani o affet hepsini, hesapları da kapat. Bak bir hafifleyeceksin zaten. Hani sana diyecekler ki Ayşe'yi gördüm, Zeynep'i gördüm, Ahmet'i gördüm dediklerinde dönüp diyeceksin ki aa öyle mi? Tamam hani. Ama işte sana şunları şunları yapmışlardı. Bitti, ben kapadım onları. De ve bırak. Bak de ve bırak. İşte bunları yapmazsan, yargılamazsan, dedikodu yapmazsan, bak dedikodu, bu da önemli bir konu. Burada birilerinin dedikodusunu yaptığında sen zannediyorsun ki dışarıda birileri var ve ben o birilerinin dedikodusunu yapıyorum.
Hı hı.
Ben de her seferinde diyorum ki üzgünüm, dışarıda kimse yok.
Kendine söylüyorsun.
Kendi dedikodunu yapıyorsun şu anda diyorum. Yani durduk yerde işte zihin alanını yine çöple dolduruyor musun?
O zaman bunu bile bile nasıl yapabiliriz ki zaten hocam?
Çöple dolduruyorsun.
Evet.
Dışarıda şöyle düşün Ebru, yani izleyen bütün arkadaşlar da biz şimdi sohbet eder gibi konuşuyoruz. <laughs> Şimdi dışarıda şöyle bir odanın içindesin. Odada senden başka kimse yok.
Ama var hocam <laughs> diyorlar. Evet.
Etrafında dört duvar çevrili.
Ya da ayna mı olsun?
Dört duvar olsun ilk önce.
Tamam. <laughs>
Ve ben ne düşünürsem düşüneyim, düşünceleri de böyle balon gibi gör.
Tamam.
Ne düşünürsem düşüneyim, bu korku olur, başka bir şey olur. Çıkıyor benden, duvara çarpıyor, bana geri dönüyor. Duvara çarpıyor, geri dönüyor. Şu anda hikaye bu aslında.
Şey gibi, squash gibi bir oyun vardır ya, duvar tenisi.
En basit tanımı bu. Evet. Evet. Ne gönderiyorsan işte ne ekersen biçersin buradan geliyor.
Hı hı.
Çekim yasası da ne verirsen onu alırsın buradan geliyor. Gönderiyorsun geliyor. Daha basitini söyleyeyim. Şimdi zihin bir şeyleri çok karmaşıklaştırmayı da seviyor.
Hı.
Çok böyle bayılıyor, karman çorman yapıyor. Hatta spiritüel konularda bile bizi çok kandırıyor. Sana diyor ki şunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yaparsan temizlenir, arınırsın. Hakikat o kadar karışık bir iş değil, karışık bir durum değil her şeyden önce. Hakikat çok basit. Hakikat en basit halinde kavradığım kadarıyla. Hani ben burada hiçbir zaman hani o olduğunda ne varsa onu saçan birisiyim.
Hı hı. Evet hocam.
Hakikat benim gördüğüm, anladığım kadarıyla en basit halimde şöyle.
Şu anki bilincime kadar diyorsun.
Serpil içinde ne düşünürse dışında o şekil buluyor.
Oluyor. Hı hı.
Çünkü Serpil'in bu görünen etten kemikten bedenin ötesinde bir üst benliği vardı, Rabbi vardı, bir özü vardı. Neyse, yani bir şey, bir güç, bir ilahi güç. Ve aslında Serpil onun buraya frekansını düşürerek gelmiş hali, yansımış hali.
Yansımış. Evet.
Yani görünmeyen Rahman boyutu diyelim, rahimiyet boyutunda da görünen boyu diyelim.
Hı hı.
Ya da işte zahir tarafı batini tarafı, zahir tarafı görünen tarafında, batini tarafında da görünmeyen tarafı diyelim. Madde, mana, her şey diyebilirsin. Gözlemci gözlenen, kuantumda öyle diyor ya.
Evet.
Şimdi Serpil burada, Serpil üzerinden alemi, maddeyi deneyimlerken doğal olarak zihni kullanıyor. Yani zihin dediğimizde hani ben şey diyorum, sizin düşmanınız değil. Ya da o her şey oysa onun dışında bir şey değil ki.
Aslında bir organ olarak düşünsek daha da kendimizden ayırt etmiş olmaz mıyız? İşte elimiz gibi, gözümüz gibi.
Evet.
Ben o değilim ama kullanabileceğim bir organım.
Evet. Evet. Bir araç.
Evet.
Fakat burada da insanlar şöyle bir yanılgıya giriyor. Burada çok derin bir bilgi de var aslında. Şimdi sen zannediyorsun ki bu zihin bana ait.
Evet.
Burada bir tahta var.
<laughs> Tahta.
Örnek bir tahta var. Bu tahtaya ben yazıyorum.
Hı hı.
İşte Ayşe'de de bir tahta var. İşte Mehmet'te de var, Ebru'da da var.
Ebru'da da var.
Herkesin bir tahtası var zannediyor insanlar.
Hı hı.
Tahta tek.
Hı hı. Tek zihin.
Yani evet. Senin zihnin, benim zihnim, onun zihni yok.
Yok.
Yok yani. Tahta yok daha doğrusu. Bir kolektif bilinçaltı var.
Hı hı.
Uçuşan balonlar var. O balonun benim alanıma girmesi ve çıkması var. Ve benim an varlığı olarak burada gelen balonlara göre dışarıya yansıttıklarım var. Ve bu yansıtanlarda da hani biraz önce bir soru sordun, onayla bağlayalım. Hocam ne zaman zihnim, ne zaman kalbim, hani o sesi nasıl ayırt edeceğiz dedin ya.
Evet, kalbimizin sesiyle zihnimizin sesini nasıl ayırt edeceğiz?
Ha, şimdi hepsi ondan aslında. Yani hepsi özden akıyor.
Tamam.
Zihni de kullanan o. Bir de böyle bir şey var.
Hı hı.
Zihni de kullanan o.
Burada sadece sıkıntı şu. Özgür irade, ne düşünürsek onu deneyimlediğimiz için ve deneyimlediklerimize baktığımızda iyidir kötüdür diye bakmadığımızda, her şey olması gerektiği gibi baktığımızda bakıyoruz ki şekillenen bu alem benim aslında ruhumun tekamülüne göre, ihtiyaçlarına göre şekilleniyor. Yani ben ay Ahmet'e aşık oldum, ben gidip Ahmet'le evleneyim derken evlenemediğimde, evlenmeyi bırak Ahmet beni terk ettiğinde onun ruhsal tekamülümde ihtiyacım olan olduğunu fark ediyorum.
O zaman
Çünkü tekamül yukarıya doğru. Yani öz beni bu üçüncü boyutta yukarıya çekmeye çalışırken bana bir takım yerlerden geçiriyor. Fakat biz artık biraz daha bilinçli varlıklar olarak diyoruz ki yeter, yeterince terk edildik, yeterince o çukurlara düştük ya da hastalandık. Biz artık daha bilinçli varlıklarız. O çukurlara girmeyelim. Ha, o zaman ne oluyor? Farkındalık devreye giriyor. Benim artık çukura düşmeme gerek yok. Serpil hocamı dinleyeyim, Mehmet hocamı dinleyeyim, Ebru hocamı dinleyeyim. Çünkü sen de benden açılıyorsun. Yani beni izleyen herkes beni açıyor. Kendini açıyor, kendini izliyor aslında.
evet.
Farklı bilinçlerde kendini izliyor herkes. Dolayısıyla niye izliyor? Biraz daha farkındalık sahibi olayım, öğreneyim ve biraz daha kontrol edeyim sistemi.
Hı hı.
Çünkü sistemi kontrol eden kendi cennetini kurar. Nokta. Ben bunu bilirim. Sonra işte o farkındalığa yavaş yavaş geçtiğinde kişi, ben artık o çukura da düşmeyeceğim diyor ya, ne yapıyor?
Hı hı.
Burayı yeniden yavaş yavaş programlamaya başlıyor.
Yazmaya başlıyor aslında.
Tabii ki yeniden programlamaya başlıyor. Şimdi eski programa bakıyor. Eski program ona eski aynı döngüleri yaratmış. Bak eski döngüleri.
Hı hı.
Aynı düşünce balonları, aynı duyguları yaratmış. Aynı duygular dışarıya yansımış. Enerjiler olarak, olaylar, suretler olarak aynı hikayeleri yaratmış.
Aynı olayları yaşıyoruz bu sefer de.
Aynen öyle. Şimdi ben uyandım.
Hı hı.
Uyanınca ne yapıyorum? Bir dakika. Şöyle bir alanıma bakayım, benden ne çıkıyor diyorum.
Hı hı.
Bir frekansıma bakıyorum. İşte biraz önce dediğim gibi merdivenin 3. basamağındayım.
Hı hı.
Ve sürekli çer çöp topluyorum. Ve ben sıkıldım. Yeter, bitti dedim. Bana aynı arkadaşlar, aynı yaşam tarzı, aynı şeyler yeni bir şeyi getirmemiş. Ben 8'e çıkmaya karar verdim diyor. O zaman ne yapıyor 8'e çıkmaya karar veren?
Dördüncü basamağa bakıyor, beşinci basamağa bakıyor. Oralarda şunu öğreniyor. Aa, dışarıda da suçlu yokmuş. Tamamen benim kurban bilincim, mağdur bilincim, dışarıda suçlu aramam, şikayetlerimmiş meğer mesele. O da benim bilinçaltımdan kaynaklanıyormuş. Ben bir karıştırayım bakayım. Bilinçaltımda annem bana ne kodlamış, babam ne kodlamış, ben aşka dair, paraya dair, sağlıma dair ne kodlamışım. Şimdi başka bir şeyle birleştiriyorum. Bak, hakikat çok basittir dedim ya.
Hı.
Fark ettim ki ben ne dersem aslında hep benim istediğim olmuş. Farkında bile değilim. Ama en derinde dışarıdaki her şey benden çıkmış ve en derinde ne bileyim beni işten attılar diye bağırırken içime bir dönmüşüm. Ay, ben bu işte hiç memnun değildim ve gerçekten çıkmak istiyordum. Kocam beni aldattı diye bağırmışım ya da terk etti. Ay, aslında terk etmesini isteyen benmişim. Bak, fark ediyorum ki hep benim istediklerim olmuş. Fakat ben mağdur oynamayı seçmişim. Başkalarını suçlamak kolayıma gelmiş. Şimdi sistemi de yavaş yavaş çözüyor muyum? Çözüyorum. O zaman ne yapacağım? Ne yapıyorum? Şu bilinçaltımı şöyle bir çıkarıyorum. Sonra eski programı iptal ediyorum. Hesaplarımı kapatıyorum. Anne, baba, işte ilişkilerle ilgili neyse. Hesaplarımı kapatıyorum. Affetmek istediklerimi affediyorum. Ve en son diyorum ki bitti. Benim geçmişim artık yok. Ben an varlıyım. Bu saatten sonra Serpil kendine iyi gelen insanlarla görüşecek. Kendi özünü şımartacak. Alma verme dengesine dikkat edecek. Fark ettik ki hep vermeye programlıydı. Onun altında da bir onaylanma ihtiyacı vardı, sevilme ihtiyacı vardı. Çocukluğundan getirmiş.
Hı hı.
Şimdi anladı ki o kadar sevilesi bir varlık ki, o kadar sevilesi varlıklarsınız ki, Yaradan yaratmaya değer bulmuş
Sizi yaratmış.
ve yaratmış.
<laughs> Fark edin.
Bundan daha kıymetli bir şey yokmuş.
Evet.
Ben o kadar değerliymişim ki fark etmeye başlıyorum. Sonra ne yapıyorum? Artık kendi kul hakkıma girmeden Serpil oraya buraya koştururken sınırlarını çizen, can isterse bir şey yapan, istemezse yapmayan, can isterse bir ortamda bulunan, istemezse bulunmayan bir varlığa dönüşüyor. Bunu yaptıkça bir bakıyor, sistem öyle çalışıyor çünkü biliyor artık. İşte ya beni sevmezse ya dışlarlarsa diye korkarken herkesin kendine sevgiyle yaklaştığını görüyor. Niye? Serpil tüm bunları yaparken kalbini temizleye temizleye bir ayna haline getiriyor.
Bu ayna ne kadar temiz olursa sevgi oradan yayıldığı için sevgi birinden birine akan bir şey değil arkadaşlar. Sevgi, ay seni çok seviyorum, benden sana sevgi aktı. Böyle bir şey değil. Sevgi nasıl bir şey biliyor musunuz?
Kendine.
Sevgi özümüzdür zaten.
Kendine doluyor aslında.
Sevgiyi şöyle düşünün. Senin kalbinde minik minik böyle pembe şeyler var gibi düşün. Böyle minik minik pembe küçük, ne olur? Küçük noktalar.
Noktalar, baloncuklar.
Baloncuklar minik minik ama.
Hı hı.
O benim bak sevgim. Bendeki sevgi o. Sonra seninle karşılaşıyorum. Bendeki o minik noktacıklar sendeki o minik noktacıkları hareketlendirmeye başlıyor. Bak şimdi. Benim minik noktacıklar ne kadar çoksa sendeki o kadar çok noktayı hareketlendiriyor. Yani ben buraya 1 milyon küçük sevgi noktası yığdıysam 1 milyon noktayla geziyorum. Senin kalbindeki Ayşe'nin, Ahmet'in, Mehmet'in kalbindeki bütün sevgi noktalarını kıpraştırıyorum. Bak bende var ya, sen böyle yapıyorsun. Ya seni çok seviyorum. Benden sana sevgi falan akmıyor. Sen kendi içindeki sevgiyi dışarıda görüyorsun.
Evet hocam, o kadar güzel anlattınız ki o zaman o beni sevmiyor diye bir şikayet etme olasılığımız da ortadan kalkıyor.
Anlıyor musun? Olamaz. Olamaz.
Yine benle alakalı.
Burası ne kadar doluysa senin yanına gelen o kadar kıpraşacak.
Doluysa karşıdaki ve onu o kadar gösterecek.
Evet, sen de o kavanozu, o sevgi noktalarını bunu yaptıkça, saflaştıkça, dışarıyla hesabın kalmadıkça
Çoğaltırsın. Daha doğrusu ortaya çıkarırsın var olanı.
ortaya çıkar. Yani yargılamıyorsun, dedikodun yok, kimse hakkında kötü düşünmüyorsun. İhtiyaç varsa yardım ediyorsun. İhtiyaç yoksa ama koşturmuyorsun.
Evet.
Sistemin nasıl çalıştığını çözdün. Duyguya çok girmiyorsun. O da apayrı bir konu. Herhalde vaktimiz yok. Başka bir şeyde konuşuruz.
Başka bir yayında konuşuruz.
Çünkü duygu da bambaşka bir şey. Hani
Fakat bu zihinden girdik ama nerelere geldik hocam? İşte akışta olmak bu demek. Gerçekten o kadar güzel akışta ve andaydınız ki zihinle başlayıp kendi aslında özümüzü nasıl besleyeceğimiz çok hoşuma gitti.